Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Siyah beyazlarda yeni sezon çalışmaları devam ediyor. Alexander Sörloth transferinde yeni gelişmeler var. Süper Lig'e döneceği konuşulan Sörloth'un Leipzig'te yaşanan teknik direktör değişikliği sonrası kararında değişikliğe gittiği belirtildi. Geçtiğimiz günlerde menajeri Norveçli golcünün Türkiye'ye dönme planı olmadığını söylese de transfer için gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sörloth transferi için Beşiktaş'ın devreye girdiği Şampiyonlar Ligi'nde oynama avantajını kullanarak Norveçli futbolcuyu bir yıllığına kiralık olarak kadrosuna katacağı belirtilmişti. Özellikle Tolga Işık geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Sörloth yeni hocasıyla bir görüşme yapacakmış. Geçen sene istediği süreyi alamamış, bu sene yine forma giyemeyecekse ayrılacakmış. Eğer Leipzig'te kalmayacaksa görünen o ki %90 Beşiktaş'a gelecek. Bu arada Sörloth'la Fenerbahçe'de görüşüyormuş. Bu bilgiyi de aldım ama oyuncunun Şampiyonlar Ligi'ni düşünerek Beşiktaş'a gelme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylüyorlar ifadelerini kullanmıştı. Yaşanan bu gelişmelerin ardından başarılı golcünün transferindeki belirsizlik sürerken Euro 2020 sonrası somut gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Sörloth bu sezon 37 maçta süre alırken 6 gol ve 3 asist yaptı. Öte yandan Sergen Yalçın Gaziantep'in yıldızı Maxim'i istiyor. Ljajic'in performansından memnun kalmayan başarılı çalıştırıcı bu bölgedeki açığı Maxim'in kapatacağını düşünüyor. 30 yaşındaki Rumen futbolcunun Gaziantep'le 2022 yılına kadar mukavelesi bulunuyor. Önümüzdeki günlerde iki kulüp arasında resmi pazarlıkların başlayacağı gelen bilgiler arasında. Maxim de kendisine olan Beşiktaş ilgisinin farkında. Tecrübeli yıldız da siyah beyaz formaya giymeye sıcak bakıyor. Her şeyi kulüpler arasındaki anlaşma belirleyecek. Maxim açısından herhangi bir sorun bulunmuyor. Ancak yıldız oyuncunun üstün formu sonrası ucuza gitmesi beklenmiyor. Geçtiğimiz sezon 38 lig maçına çıkan 1.77 boyundaki futbolcu 15 gol 3 asistlik performans sergiledi. Takımın hücum gücünü neredeyse tek başına çekti. Sergen Yalçın ondan benzer bir grafiği Beşiktaş'ta bekliyor. Siyah beyazların bu transferi 3 veya 4 milyon euro civarında bir rakama bitirmek istediği gelen bilgiler arasında. Gaziantep daha yüksek bir rakam ister ve oyuncu elde kalırsa Maxim sezon sonunda boşa çıkacak. Diğer yandan Beşiktaş için Gençler Birliği'nin genç stoperiyle her konuda anlaştığı iddiası var. Bu transferin yakın tarihte resmen açıklanması bekleniyor. Ama Galatasaray ve Fenerbahçe'de devrede. Mukavelesi 2022'de tamamlanacak Vida ile görüşen yönetim Hırvat stoperin mukavelesini uzatmaya çalışıyor. Ancak bu konuda başarılı olunmazsa bu sefer de Vida satış listesine konacak. Çünkü takımda kalırsa önümüzdeki sezon sonu bedelsiz ayrılma hakkına sahip olacak. Bu sebeple stoper bölgesine takviyeler düşünülüyor. Favori ise Gençler Birliği'nden Arda Kızıldağ. 22 yaşındaki stoper için Galatasaray ve Fenerbahçe'de devrede, ancak Beşiktaş bir adım önde. Uzun süredir Arda Kızıldağ'ı takibe alan siyah beyazların oyuncuyla her konuda anlaştığı iddia edildi. Gençler Birliği küme düştüğü için Arda kariyerine Süper Lig'de devam etmek istiyor. Kulübüyle 2022 yılına kadar kontrat olduğu için başkent ekibiyle de pazarlıklar yapılacak. Ancak Arda Kızıldağ'ın ayrılığı konusunda Gençler Birliği'nin ılımlı olacağı gelen bilgiler arasında. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemine gelen son gelişmeler bu yönde. Bir sonraki transfer gündemine görüşmek dileğiyle beni dinlediğiniz için teşekkürler.